Bisküvi Okulu Öğretmenler Günü. Bugün Öğretmenler Günü. Yaşasın. Ne haber Kora? İyi tatlım, senden. Bugün Öğretmenler Günü. Evet. Mutlu değil misin? Yani. Sesin kısık gibi geliyor. Senin de. Dün maçta bağırdık ya ondan. Aynen. Neyse ben sırama geçeyim. Yo, bugün benimle otur. Öğretmenden izin aldım. Gerçekten mi? Evet. Teşekkürler. Rica ederim. Evet. Buz? Ne yaptım? Bir şey mi yaptım? Hayır. Bugün Öğretmenler Günü. Yaşasın. Öğretmene hediye almadım deme. Şey, ben de almadım. Nasıl yani? Neyse her neyse. Bu sen almışsındır umarım. Ee, Öğretmenler Günü çok saçma bir şey. Masaların üstünden yürüme. Ne haber kızlar? Bugün Öğretmenler Günü. Evet. Çok mutluyuz. Aynen ben de. Ama şu buzla oturmaktan hiç mutlu değilim. Kay azıcık kay kay. Sen neden üzgünsün Kitty? Bilmiyorum. Öğretmenimi özledim. Eski öğretmenimi. Hmm. Hmm. Anladım. Ben de özledim ama bunu belli etmemeye çalışıyorum. Yani o öğretmen eskide kaldı. Artık yeni öğretmenleri sevmeliyiz. Biliyorum ama unutamıyorum. Öğretmeni o kadar çok seviyordum ki. Aklımdan bile çıkmıyor. Anladım. Gel bak, şu çiçeği kokla. Ben üzgün olduğum zamanlarda bu çiçeği kokluyorum. Ve bana çok iyi geliyor. Tamam. Gerçekten de çok güzel kokuyormuş. Değil mi? Aynen. Merhaba, merhaba. Herkese merhaba. Na, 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 na. Yaşasın. Bugün Öğretmenler Günü. Bir daha bağırma lütfen. Sesin... Uf, dün maç vardı. Herkes bağırdı, tamam mı? Benim de sesim kısıldı. Böyle tiz sesler çıkabiliyor. Aynen ya. Bütün sınıfın sesi kısıldı dün. Ben bu çiçeği öğretmene vereceğim. Hmm. Hediye olarak değil mi? Evet.
Herkese merhaba çocuklar. Merhaba hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim tatlım. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Teşekkürler, teşekkürler. Öğretmenler günü, öğ- öğretmenler günü. Pardon hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenler, öğretmen ne ya? Senden alıştım ben. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ben öğretmen demeyeceğim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam. Sizi çok seviyorum. Ay çocuklar, gözlerim doldu valla. <laughs> Ben de sizi çok seviyorum. Beni bu kadar sevdiğinizi düşünmemiştim. Neden ki hocam? Siz çok iyi bir hocasınız. Müsaade eder misin? Tabii. Ay. Hocam masaya çıkmak zorundayım. Hop. Ben bunu size hediye etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim tatlım. Ay süslenmişsin bir de. Yerim seni ben. Öğretmenler gününüz kutlu olsun tekrardan. Teşekkür ederim. Mis gibi kokuyorlar. <laughs> Teşekkür ederim tatlım. Evet çocuklar, teneffüs çıkabilirsiniz. Her öğretmenler günde ben mutsuz olmak zorunda mıyım? Diğer kızlar hep mutlu oluyor. Ama ben üzülüyorum. Çünkü öğretmenimi çok özlüyorum. Kitty? <gasps> Öğretmenim. <laughs> Sizi çok özledim. Ben de seni tatlım. Derslerin nasıl? Çok iyi. Ama her öğretmenler gününde sizi çok özlüyorum. Ben de seni tatlım. Seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi bunu? Evet. <laughs> Ağlama. Ne zaman, nasıl olsa buraya taşındım. Ne zaman istersen gelebilirsin. Tamam mı? Adresimi veririm sana. <laughs> Çok teşekkür ederim. Okulumu nereden buldunuz? İnternet diye bir şey var. Okulun adresine giriyorum ve oradan resimlere bakıyorum. Yani bunun için bütün okulları araştırdınız mı? Hayır tabii ki de. Bu semtte olduğun için hangi okul, bütün okulları biliyorum. O yüzden yani bu semtteki okulları araştırdım. <laughs> Ay, zil çalmış. Biliyor musun ders boşmuş. Hmm. Öğretmenler konferansı varmış. Anladım.
Senin yerinde ben de olsam senin gibi çok üzülürdüm. Çünkü ben eski öğretmenimi çok sevmiyordum. Yani hep bize bağırıyordu. Hep bir azar işitiyorduk ondan. Bizim öğretmenimiz adeta pamuk kalpliydi. Of, neyse ben o konulara girersem iki gözüm iki çeşme ağlarım. Tamam. Ben seni yormayayım o zaman. Kızım. Hadi uyuma vakti diyecektim. Uyumuş bile. Ho, ho, hocam? Ay he- heyecandan yerimde duramadım. Kusura bakmayın. <laughs> İçeri girebilir miyim? T- Tabii ki. Anne kahvaltı. Hız. Yok, yok artık. Kitty. Hocam. Tatlım. <laughs> Ben de bundan sonra sizin okulda öğretmenlik yapıyorum. Ve sizin sınıfa. <laughs>